Bakın, hiçbir şekilde gülmek yok, tamam mı? Of, tamam. Hih, geliyor. Kızlar ne oldu? Neden o kadar acele çağırdınız beni? Şey, bizim böğürtlenin doğum günüymüş. Ee, şey, biz hediyelerimizi aldık. Sana da haber verelim dedim. Dedik alman için. Üf, oyalamayın beni, hemen gitmem lazım. Bu iş sandığımdan daha kolay oldu. Hmm, acaba ne alsam? Ay, çok özür dilerim, çok pardon. Ah. Aa, o etek giymeyi çok sever. Ay çok özür dilerim, bilerek oldu. Üf, ben niye burada oyalanıyorum ki? Gidip alayım daha iyi. Buldum. Alışverişimi tam olarak işte burada yapacağım. İyi günler efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Şey, ben arkadaşıma doğum günü sürprizi için etek arıyorum da. Hmm, etek. Beni takip edin. Ay, nereden baksan kırk kere düştüm. Evet, işte burası. İyi de burada etek yok ki. E, efendim siz etek istememiş miydiniz? Evet, ben etek istedim ama burada başka şeyler var. E işte. İyi de siz tam olarak ne istiyorsunuz? Ah, etek. Ha, öyle desenize. Öyleyse etekler şu tarafta, gelin benimle. Ay. Hmm, ben şunu alabilir miyim? O efendim, o X X X X X X X X X large beden. Yani size göre bedeni yok. Hmm, peki ben şu yere düşeni alabilir miyim? O efendim, üzgünüm, o benim. Nasıl sizin derken? O zaman neden buraya koydunuz? E, o süs olsun diye. Peki ben şu pembeyi alabilir miyim? O efendim, o rezerve. Yok ama artık. O zaman ben şu maviyi alıyorum. Efendim o etek değil. Ama bu kadar da fazla ya. O zaman ben gözlüklere bakayım. Peki efendim, takip edin beni.
İşte gözlükler. Ama efendim siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz. <laughs> Çok yoruldum. Çok sıkıldım. Tam iki buçuk saat geçti. Arkadaşımın doğum gününe yarım saat kaldı. Bakar mısınız? Buyurun efendim. Ben bunları almak istiyorum. Yüzde yüz indirim olduğunu duydum da. O peki efendim. Bir dakika hemen paketinizi hazırlıyorum. Şöyle. Ha, peki ben de şurada bekleyeyim. Buyurun efendim. Ha, iyi günler. O zaman ben de aynılarından olmak istiyorum. Efendim, ım, dükkanımız kapandı. Ne? Nasıl? Üf, ama ben de kendim yaparım. Üf, canım çıktı canım. O kadar yap, yaz, yaz. Bana da yazık. Neyse hemen vereyim de bitsin şu iş. Aa, kim acaba? Pon Pon. Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Heh. Kızlar gelmedi mi? Ve parti nerede olacak? Ne partisi? Doğum günü partin. İyi de benim doğum günüm iki ay sonra. Ne? İki ay sonra mı? Merhaba arkadaşlar, ben Lpsem Sevinçli Minişler kanalından Sani. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ha bu arada şaka nasıl sonuçlandı diyorsanız, Pompon da bize çok komik, komik bir şaka yaptı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu da sizin hediyeniz.